Güç Birliği Partisi adına Genel Başkan Vekili Ertan Özdoğan konuşma yapacak.
Kıymetli vatandaşlarım, Güç Birliği Partisi adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 20 yıldır var olan problemlerin kaynağı olan tüm kötü yönetime rağmen bizlere tanınan 10 dakikalık süre içerisinde üretmiş olduğumuz çözüm politikalarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Mevcut şartlar altında ülkemizde yaşanan temel sorunların kaynağı yetersiz muhalefet ve sorgulanmayan bir hükümetin elinde vatandaşlarıma huzur tehdidi baskısı altında ölümü gösterip sıtmaya razı eder bir politika izleyip durdular. Tüm bu samimiyetsizliğe karşın bizler din, dil, ırk, mezhep, etnik köken, milliyet ya da farklı bir unsur bizim için önemli değildir. Asıl olan insandır. Güçlü bir Türkiye modeli için akıl, bilim, ilim ışığında adalet ve hukuk kuvvetler ayrılığı ile sağlanacak, bilgelik, cesaret ile hareket eden vatanperver bireyler olarak bizler var olan ideolojilerden bağımsız, farklılıkları zenginlik olarak görüp temel sorunlarımıza bir ve beraber olarak çözüm üretebileceğimize inanıyoruz. Bu inanç doğrultusunda güçlü Türkiye idealini gerçekleştirebilmek amacıyla Güç Birliği Partisi'ni kurduk. Güçlü Türkiye için Güç Birliği Partisi olarak bizler polemik değil, çözüm üreten bir parti misyonuyla hareket eden, ülkece yaşadığımız problemlerimizi bir bir çözecek, adım adım birlikte güçleneceğiz. Türkiye ekonomisini yeraltı ve yerüstü başta olmak üzere genç nüfusun doğal kaynaklar ile bütünleşik bilimsel faaliyetler ve gelişmeler neticesinde halka ulaştırılmasını sağlayacağız. Bor, toryum, grafen, sıvı doğal gaz gibi dünyanın gözbebeği yeni ve yenilenebilir enerjide dünya öncüsü olacağız. Kaynaklarımızı ülkemizin ve vatanımızın bütünlüğü ve halkımızın refahı için kullanacağız. Ülke ekonomisini şaha kaldırmanın kilit taşlarından enerji, doğal kaynaklar ve genç insan nüfusumuz ile gelişmiş lider ülke olacağız. Halkımızın refahı için başta asgari ücreti yaşanabilir standarda taşıyacağız ve işverene yük olan asgari ücret üzerindeki tüm vergileri kademeli olarak kaldıracağız. Staj mağduru gibi emeklilik problemlerini çözeceğiz. 45 yaşında isteğe bağlı emeklilik imkanı sağlayacağız. 45 yaş üstü çalışanlara ek ikramiye ve prim sistemleri, 18 yaş altı ve 60 yaş üstü her vatandaşımıza asgari ücret prim sistemi ile ek gelir sağlanacaktır. Vergilendirme sisteminde çığır açacak yeni çözümlemelerimizle birlikte kademeli olarak özellikle küçük esnaflarımız üzerinde büyük bir yük olan stopaj vergilerini kademeli olarak sıfırlayacağız. Küçük esnafımıza kredi faizlerini sıfırlayarak uygun ödeme planlı devlet destekli kredi imkanları ile büyümelerini ve gelişmelerini sağlayacağız. Borçlu tüm vatandaşlarımızın kredi faizlerinden dolayı ödeyemedikleri borçlarının tamamının faizlerini sileceğiz, yeniden yapılandıracağız. Ekonomik kalkınma modelimizin tamamı üretim ve kapasite artırımına dayalı olacak.
Ham madde girdileri üzerindeki dışa bağımlılığı ortadan kaldıracağız. Üretim girdilerindeki tüm ham maddeleri kendimiz üreteceğiz. Sanayiden tarıma büyük devrimler yapacağız. Tarımda ziraat mühendislerini köy enstitülerine entegre ederek planlı üretime geçeceğiz. Çiftçilerimizi sigortalayacağız. Üretimde denetim ve kontrolü sağlayacak ziraat mühendislerini her üreticiye destek vermesi amacıyla tayin edip ziraat mühendislerinin maaşını devlet olarak karşılayacağız. Sağlık sektörü çalışanların üzerindeki tüm yoğun çalışma koşullarını düzenleyecek, her sağlık personelinin günlük maksimum 8 saat çalışması için gerekli atamaları ve düzenlemeleri yapacağız. Ülkedeki her vatandaşımız sağlık kurumlarının tamamından ücretsiz olarak yararlanabilecektir. Kamu personellerimizin maaşları 20.000 TL'den az olmayacak şekilde arttıracağız. Kamu personeli sınavı tarihe karışacak, liyakatli kamu personelleri uygulamalı eğitim projelerimizle atanacak. Üniversite mezunu atama bekleyen, iş bekleyen, aş bekleyen, mağdur olan vatandaşlarımıza yönelik istihdam üreteceğiz. İşsizliği gençlerin kaderi olmaktan kurtaracağız. Üretici çiftçi kooperatiflerini yaygınlaştırıp, kaliteli gıda zincirleriyle tüketiciyi buluşturarak ürünleri vatandaşımızın çok daha ucuza almalarını sağlayacağız. 5 yaşına kadar olan çocuklu annelerimize ulaşım kolaylığı sağlayabilmek adına tıpkı 60 yaş üstü vatandaşlarımız gibi muaf tutacağız. Aynı zamanda öğretmen ve öğrencilerimize de %70 indirimli bilet ve 12 yaşına kadar olan öğrencilerimize ücretsiz ulaşım uygulaması ile eğitime de maddi olarak bir ek destek sağlayacağız. Eğitimde bir başka projemiz de yürüteceğimiz projemiz ilk ve orta öğretim öğrencilerimizin okul masraflarının tamamını karşılayacağız. Devlet garantisinde öğrenim görecek tüm öğrenci ve velilerimiz artık rahat bir nefes alacak. İşsizlik maaşları kontrollü bir şekilde süresiz olarak tüm işsizlerimize bağlanacak. Aynı zamanda işsizlerimizin işsizlik nedenlerine göre istihdam kurumlarımız tarafından denetlenebilir eğitim ve istihdam projeleriyle işsizlik en aza indirilecek. Ülke genelinde bir çevre bilinçlendirme, iyileştirme ve geliştirme hareketiyle orman kanunlarına uygun olacak, ekolojik, bölgesel ve iklimsel koşullar göz önünde tutularak verimli orman alanlarının iyileştirilip geliştirilerek öncelikle erozyon ile mücadele edeceğiz. Köy kent projelerimiz ile belirleyeceğimiz pilot bölgelerdeki köy gibi kırsal alanlarımızı kentsel dönüşümlerle iyileştireceğiz. Çağın gerekliliklerine uygun üretim anlayışı ve yaşam biçimi kazandırılarak verimli ve modern üretim merkezleri oluşturacağız. Köy enstitülerini çağa ve özümüze uygun güncel uygulamalı eğitimler projesi kapsamında sürdürülebilir kılacağız.
7'den 70'e her bireyin eğitimine ve gelişimine katkı sağlayacak sistemler bütünü kuracağız. Sağlık sistemimizi baştan aşağı yenileyeceğiz. Öncelikle vatandaşlarımızın tüm sağlık problemlerine SMA, MS ve onkolojik bazı hastalıklar gibi ücretsiz çözüm üreten sağlık merkezlerini kuracağız. Birlikte hasta yakınlarına yönelik rehabilitasyon merkezleriyle psikolojik destek ünitelerinde kurulmasını sağlayacağız. Anne çocuk kreş denkleminde çocuğa doğrudan eğitim vermek isteyen annelerimizin de ruhsal ve kişisel gelişimlerine katkı sağlayacaklar. Üreten ve gelişen ev hanımları modellerimizle hem anne çocuk sağlığına hem toplum sağlığına büyük katkıları olacak. Bu modelleme ile kreşlerin sayısı arttırılarak ev hanımlarımıza da maaş bağlayarak ev ekonomilerine katkı sağlayacağız. Ülkemizde ilk defa geniş çaplı kurulacak bilim ve teknoloji üsleriyle beyin göçlerinin önüne geçeceğiz. Üniversiteli öğrencilerimize KYK sistemini iyileştireceğiz. Eğitim hayatları boyunca karşılıksız burslar vererek okul döneminde geçim derdini düşündürmeyecek verimli bir eğitim hayatı sağlayacağız. Üniversite kampüs alanlarında kurulacak çözüm ofislerinde yepyeni ufuklar açacak fikir atölyeleri kuracağız. Beyin göçünün önüne geçmek için somut adımlarımız olan üreten gençlik modellerimiz ile onları destekleyecek ve teşviklerle ülkemize kazandıracağız. Evde bakıma muhtaç, engelli, yaşlı ve hastalarımıza yönelik yepyeni bir sağlık hizmeti modeli geliştirerek sağlık ekipleri ve birimleri kurularak muhtaç durumdaki tüm vatandaşlarımızın tamamına ulaşacağız. Ayrıca kurulacak çok daha fazla gündüz bakım evlerinden de en üst seviyede faydalanabilecekler. Yabancı uyruklu vatandaşlarımıza eşit hak ve özgürlükler sağlayarak ve göçmen sorunu ile ilgili ortak mütabakatı sağlayan yeni bir yasa çıkaracağız. Basın özgürlüğü, fikir özgürlüğü, temel hak ve özgürlükler devrim niteliğinde alınacak kararlar ile muasır medeniyete taşıyacağız. Bu doğrultuda bizler bilimi önceleyen, üreten, müreffeh, güçlü ve tam bağımsız Türkiye idealini gerçekleştirmek için yola çıktık. Yeni bir siyaset modeli olan katılımcı siyaset modeliyle denetlenebilirliği de denetleyen sistemler kuracağız. Tüm bu projelerimizi gerçekleştirirken bizler biliyoruz ki ülkemizin kaynak problemi yoktur. Kaynakların doğru, dürüst ve adaletli olarak yönetilememesinden kaynaklanan problemler vardır. Tüm bu problemleri el birliğiyle, güç birliğiyle, ben değil biz diyebilenlerin birlikteliğiyle başaracağız. Yeter ki birlikte çalışıp emek verelim. Bu vatan hepimizin, bu topraklar üzerinde hep birlikte yaşıyoruz. Tüm bu projelerimizde bizler, biz bize değil, biz dünyaya yeteriz diyoruz. Kalın sağlıcakla.